Zor günler 10.000, 10.250'ye kadarki hareketi olabildiğince mevcut hisseyi oraya kadar taşıyarak kullanmayı tercih edeyim. Bir tepki alımı olacağını düşünüyorum. Buradan şu anda bir rally çıkmayacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Kuvvetle muhtemelen haftaya bir faiz indirimi göreceğiz. Ama bu şeyden de bir çıkalım. Ne derler? Yani işte faiz inecek, borsa gidecek, faiz inecek. Öyle olsa bütün yıl boyu faizin inmesi, bütün yıl boyu da borsanın çıkması lazım. Öyle bir şey de olmayacak. Ama ne olursa olsun burası bundan yaklaşık 10 sene önce, 12 sene önce bir arkadaşımız demin yazmıştı. 5 doları görmüş bir piyasa arkadaşlar. Hani denebilir ki işte Tanju Çolak da Avrupa gol kralıydı. Yani geçti gitti o işler. Ama neticede orayı görmüş bir piyasa var. Bugünkü Türkiye siyasetiyle o günkü aynı değil. Bugünkü Türkiye ekonomisiyle o günkü aynı değil. Bugünkü dünya siyaseti, dünya ekonomisi, bütün şartlar birbirinden farklı elbette. Ama burada hala bir potansiyel var. Burada hala buranın 2024'e göre daha iyi olacağına ilişkin beklentiler güçlü. Onun için enseyi karartmaya gerek yok.